Merhaba. Hisse senetleri anonim şirketler tarafından çıkarılan, şirket sermayesine katılımı temsil eden, yasal şekil şartlarına uygun olarak düzenlenmiş kıymetli evraktır. Ortaklık paylarına istinaden çıkarılan hisse senetleri, ortaklık durumunu göstermesinin yanı sıra pay sahiplerine bazı vergi avantajları da sağlamaktadır. Kurumların ellerinde bulundurdukları iştirak hisselerini satması katma değer vergisine tabi bir işlemdir. Ancak hisse senedi veya geçici ilmühaber bastırılmasa dahi 2 yıldan fazla elde bulunan iştirak hisseleri KDV'den müstesnadır. İştirak hisseleri için hisse senedi bastırmış olmanın avantajı, iştirak hissesinin 2 yıl elde tutulmadan satılması durumunda dahi katma değer vergisinden istisna hakkı sağlamasıdır. Şirketlerin ellerinde geçici ilmühaber bulunması, Gelir İdaresi tarafından katma değer vergisi istisnasının uygulanması için yeterli görülmezken, Danıştay'ın görüşü, geçici ilmühaberin hisse senedi çıkarılıncaya kadar onun yerini alması, aynı nitelikleri taşıması, birbirinin devamı olması ve sahibine aynı hakları sağlaması nedeniyle vergi hukuku açısından hisse senedi kapsamında olduğu, dolayısıyla KDV istisnasından yararlanabileceği yönündedir. Ayrıca anonim şirketlerin hisse senedi bastırmalarının bir başka vergi avantajı da gerçek kişi ortakları içindir. Gerçek kişi anonim şirket ortağının hissesini satması durumunda hisse senedi veya ilmühaber var ve 2 yıldan önce satın alınmış ise hisse senedi satış kazancı gelir vergisinden istisna olacaktır. Matbu hisse senedi veya ilmühaber yoksa gerçek kişinin hisse senedi satışı neticesinde elde edeceği kazanç değer artış kazancı olarak gelir vergisine tabi olacaktır.